Muğla'nın Marmaris ilçesinde ise dokuz yıl önce geçirdiği trafik kazasının ardından sadece gözlerini oynatabilen on üç yaşındaki Sinem Tayfur'a Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu sahip çıktı.
Muğla'nın Marmaris ilçesinde dokuz yıl önce trafik kazasında felç olan ve sadece gözlerini oynatabilen on üç yaşındaki Sinem Tayfur'a Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu sahip çıktı. Bakan Müezzinoğlu'nun talimatıyla özel donanımlı ambulansla evinden alınan Sinem Tayfur, tedavisi için Ankara Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Marmaris'te yaşayan Sinem Tayfur, dokuz yıl önce Atatürk Caddesi'nde ablasıyla yolun karşısına geçerken otomobilin çarpması sonucu ağır yaralandı.
Canım. Sağ olsunlar herkese. Özellikle başkanımız yardımcı oldu bayağı. O konuda bize ön ayak oldu. Tabii bakanımızın da şey, yani orada görüp söylememizde geldi, kabul etti zaten. Allah razı olsun hepsine. Başbakanımıza, bakanımıza, devletimize hepsine Allah razı olsun.
Vücudunda kırıklar meydana gelen ve beyin travması geçirdiği belirlenen Sinem Tayfur, Marmaris Devlet Hastanesi'nde tedaviye alındı. İnşaat işçisi baba kırk üç yaşındaki Ersin Tayfur, Hisarönü köyündeki evini ve üç arsasını satıp parasını kızının tedavisine harcadı. Elinde avucunda ne varsa kızının tedavisi için harcayan Ersin Tayfur, iki bin on bir yılı Ağustos ayında Sağlık Bakanlığı iletişim hattını arayıp yardım istedi. Sinem ambulans helikopterlerle alınıp İzmir Behçet Uz Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi. Burada tedavisine devam edilen Sinem'in iki bacağına geçen yıl ikişer ameliyat yapıldı. Sürekli kasılan ellerine de botoks tedavisi uygulandı. Bu tedaviler sonucu Sinem'in acıları biraz olsun azaldı. Sadece gözlerini kımıldatabilen kızının durumuna üzülen Ersin Tayfur, geçen on yedi Temmuz'da bir dizi ziyaret için Marmaris'e gelen Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun yanına gelip kurumunun katkıları nedeniyle teşekkür edip kızının durumu hakkında bilgi verdi. Bunun üzerine Sinem evinde ziyaret eden Bakan Müezzinoğlu tüm tedavisini üstlenme sözü verdi.
Teşekkür etmek istedi. Ee, çocuğumuza karşı gösterilen Sağlık Bakanlığı'nın hassasiyetinden dolayı. O teşekkür sırasında dedi ki keşke çocuğu da görebilseydik dedi. Tabii Sayın Bakanımızın e, kızımızın bu durumundan haberi yoktu. Yani yatakta olmak zorunda olduğundan haberi yoktu. Ersin Bey evde e, kalkamıyor dediği için o zaman e, biz de o zaman evine gidip orada ziyaret edelim dedi. Yani kendi, aslında Ersin Bey eve de gelin de demedi. Sayın Bakanımız e, çocuğu görmek istedi. Çocuğu
Dün akşam saatlerinde Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, AK Parti Marmaris İlçe Başkanı Kadem Mete aracılığıyla Baba Tayfur'a ulaşıp Sinem'in daha kapsamlı tedavisi için Ankara'ya götürüleceğini bildirdi. Dün gece saat yirmi üç sıralarında Muğla Devlet Hastanesi'nden gelen özel donanımlı hasta nakil ambulansı Sinem'i Kemeraltı Mahallesi'ndeki evlerinden bir doktor ve hemşire gözetiminde alıp Ankara Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürmek üzere yola çıktı.